Abi dediğim gibi tamam mı? Burası böyle böyle mesut, mutlu, böyle bir sürü bir sürü öğrenciyle dolu olsun, tamam mı?
Merak etme abi, biz onu gayet güzel yerleştiririz bilgisayarda.
Gerçek gibi olur değil mi abi?
Gerçeğinden daha iyi olur da yalnız bu kep falan biraz abartılı olmadı mı üçüncü sınıf için?
Yok canım, zengin durur, iyidir. Benim babam bayılır böyle şeylere. Abi gözünü seveyim ya, böyle Oxford gibi olsun arkası, Harvard gibi olsun efendim, Cambridge.
Başlayalım mı abi?
Başlayalım abi. E tamam, atıyorum abi. E, tam havada yakaladın değil mi abi? Bir tane daha alalım. Eyvallah.
Oo Ferit Bey, biz de sizi arıyorduk.
Takmışsın pelerini. Hayrola? Bir yere mi uçuyorsun Süpermen?
<laughs> Yok be abi. <laughs> Ne uçması ya? <laughs> Ben ben de şimdi size gelecektim bu para mevzunu konuşmak için. Ee, ödemek için yani.
Ah! Gel lan buraya! Ah!
Ne oluyor ya? Fotoğrafların parası. Gel lan buraya!
Affedersiniz, şuraya oturabilir miyim?
Efendim? Tabii otur. Ama dur bir bez getireyim. Islaktır şimdi orası. Dur dur.
Hiç gerek yok lütfen. Verin bezi ben sileyim bari.
Dur dur kızım dur dur. Aa.
Beni mahcup ettiniz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim kızım.
Sağ olun.
Buyur gel otur.
Oh.
Ne haber Ferit?
<laughs> İyiyim abi. Sizden ne haber? Kayboldunuz ortadan. Ben de sizi, tam sizi... Çay içer misiniz abi? Çay yapayım size.
Ne çayı lan?
Ee, Çin çayı, bitki çayı, artık kuşburnu mu olur?
Hani satılığa çıkartmıştın köşkü?
Ee, satılık abi köşk, ilgileniyorsanız satılık köşk.
Kim biliyor oğlum satılık olduğunu? Nerede hani? Yazı mazı yok.
Bakkala söyledim abi. Bak.
Gofret mi lan bu bakkal satacak ha?
Abi alın canımı, siz de kurtulun, ben de kurtulayım ya. Vallahi bak.
Acele etme Ferit, acele etme. Bu son günün. Zaten ödemezsen parayı yarın gelip alacağız canını.
Abi bak samimi söylüyorum, ben o kadar parayı nereden bulacağım ya? Ha?
Kumara otururken bana mı sordun lan? Karun gibi baban var. Babandan iste.
Abi eğer babamı o kadar para istediğimi söylersem beni öldürür, yemin ederim.
Aha, adama bak ya. Oğlum parayı ödemezsen biz de öldürürüz. Artık baban mı biz mi? Sen seç.
Hadi bakalım. Ölümlerden ölüm beğen Ferit Efendi.
Allah'ım ne olur bana yardım et ya. <laughs> Anladım. Anladım.
Ay, çok teşekkür ederim.
Hayırdır kızım? Birini arabaya mı geldin?
Yok, ev arıyorum.
Ha, kiralık mı?
Mm-mm, satın alacağım. Bulursam, alabilirsem.
Ha, <laughs> bizim burada satılık bir ev var ama sana pek uymaz. Çünkü çok büyük.
Ne kadar büyük?
İşte şu köşk.
Köşk.
Heh.
<laughs> Köşk. <laughs> Benim param onun bahçesine bile yetmez. <laughs>
Ya gelmişken bir bak gör şu evi. Sahibinin oğlu paraya çok sıkışık çünkü. Bak kızım, Allah bazen kısmeti insanın ayağına getirmiş, bazen de insanı kısmetin ayağına götürmüş, tamam mı?
Allah'ım. Oyacaklar beni ya. İçime bade koyacaklar yani. Kredi alayım. Kredi alayım ben. Bireysel kumar kredisi. Kumar kredisi diye bir şey yok ki be. Ya ben ne yapacağım ya? Geldiler. Oymaya geldiler. Kadın tetikçi göndermişler. <laughs> Nikita.
Ee, merhaba.
Buyurun.
Ee, köşk satılıkmış diye duydum da.
Ha. Doğru duymuşsunuz. Buyurun, buyurun.
Fiyatı ne kadardı?
Ee, sizde ne kadar var?
Nasıl?
Buyurun içeride konuşalım isterseniz.
Ben... E...
Ee, bir gezin. Yani beğenirseniz ondan sonra konuşuruz. Kusura bakmayın biraz dağınık. Siz de ıslanmıştınız.
Hı hı. Evet öyle oldu.
Ee, mesela şurayı yemek takımı, oturma yani artık zevkinize kalmış. Bir şeyler koyabilirsiniz. Ee, burada bir odamız var. Ee, kapı kapandığı zaman oda haline geliyor. Ee, şöyle bir mutfağımız var bu tarafta. Nur içinde yatsın. Babam.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olun.
Mutfağı görebilir miyim?
Tabii tabii ne demek buyurun.
Hı?
İsterseniz üst katları da gezelim.
Kulplar da antika galiba.
Evet. Üst katlara bakmak ister misiniz?
Vallahi fiyatı da söylemiyorsunuz ki.
Siz bir gezin, beğenirseniz ondan sonra konuşuruz. Hiç sorun değil gerçekten. Buyurun.
E bir görmüş olalım bari. <laughs>
Hadi Oğuz, iç kasını da git babana söyle. Numan amca tavlaya bekliyor de, tamam mı?
Tamam Numan amca.
<laughs>
Peki.
Vay be. Numan amcaya bak. Yaşlandık mı ne?